Merhaba arkadaşlar. Şimdi size çok kabataslak bir programdan bahsetmek istiyorum. Geçen sene de aynı bu programla ilerlemiştim. Ee, bugün on üç Mayıs, e, on üç Temmuz'da da zaten A G S sınavı var. A G S sınavına kadar olan, e, bütün eğitimle ilgili olan videoların hepsini, e, günü gününe böldüm. E, o da bir buçuk aya falan tekabül ediyor. Bir buçuk ay bile değil. Bir ay dört güne falan tekabül ediyor. Ben şimdi on altıncı videoda kaldığım için oradan ilerleyerek size programı anlatacağım. Şimdi bugün on üç Mayıs. on üç Mayıs'tan itibaren on altıncı, on yedinci, on sekizinci, on dokuzuncu videoları izleyeceğim. Şimdi telif olmayaca-, olmayacağını düşünüyorum. Umarım telif olmaz ama, e, şimdi on yedi, on altı dedik değil mi? on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz demişim. Şimdi on altı ile on dokuz çok yüksek, e, videolar olarak gözüküyor. kırk beş dakika ve kırk bir dakika olarak. Ama yine de bunun hani şey yapacağım. Günlük iki buçuk saat, iki saat gibi bir süre veriyorum sadece konu dinlemek için. Çünkü uzun süre bir de kulaklık kullandığımızdan dolayı, e, kulaklarımız da artık, e, hasar görüyor bundan dolayı. Öyle. Arka planımız da tabii birazcık, e, şey kötü olabilir. Kusura bakmayın. Onun dışında coğrafya bir olarak, e, ben evet geçen sene çalıştım. Yani geçen sene dedim de yedi sekiz ay önce coğrafyaya çalışmıştım. Hani sınava hazırlanmıştım, e, K P S S için. Ama o konuları da gerçekten unuttum yedi sekiz ay içinde. Yani birazcık bir tekrar gerekiyor. Bundan dolayı da Sayın Hocam Coğrafya diye bir tane kanal var. Hani burada da size yazayım tekrar ama, e, Sayın Hocam Coğrafya diye bir genel tekrar, e, videosu paylaşıyor günü gününe. E, bugünlerde yapıyor zaten. Eski videosu da var ama yeni yaptıkları da var. Mesela bakayım. Evet bak yedi gün önce ikinci tekrarı yayınlamış yer şekilleriyle ilgili. E, bugün sekizinci gününü paylaşmıştı sabahleyin gördüğüm kadarıyla. Ve her sabahleyin deneme yapıyor diye bana bildirim geliyor. Ben katılamıyorum pek ama siz yapa-, isterseniz katılabilirsiniz. Coğrafya deneme yapmayı planlıyorum. Evet hani bilgim yok değil yani yine tekrar yapabilirim o konuları. Onun için tekrar bir coğrafya denemesi yapayım. Ee, şeyden kazanamadım. Hani diyelim genel tekrardan belki bir şey kaçırırım ama denemelerden, e, bunu yakalayabilirim diye. Türkçe ve matematik ile ilgili zaten on beşer tane soru olduğu için Türkçe matematiği aynı güne koyuyorum. Onlarla ilgili de branş denemesi yapıyorum. Tarihle ilgili şöyle diyeceğim. Ee, yine tekrar Aydın Yüce'nin denemesinden, e, ilerleyeceğim ve, e, onun genel tekrar videolarını izlemeyi düşünüyorum. Tabii tarih çok yoğun bilgiler içeren bir, e, ders olduğundan dolayı Biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Umarım eski bilgilerimi hatırlıyorumdur. Ee, ama yani iki ayda full tekrar yeni baştan e, sıfırdan başlayacak biri için tarih genel tekrar izlemek çok etkili olur mu bilemiyorum. Yani bir temel istiyor açıkçası. Coğrafya yine halledilebilir, bir ayda falan halledilir sıfırdan e, çalışmak için ama tarih için e, söz veremeyeceğim açıkçası. Öyle. E, dediğim gibi şimdi iki iki buçuk saatlik bir zaman koyduğunuzda ben on altıncı videodaysa e, her güne dört tane video düşüyor diye hesap edersek e, dört günde öncekinden toplam yirmi dokuzunda bitiyorsa otuz üç günde falan, e, pardon otuz üç gün diyorum. Yani tam tamına yirmi dokuz buradaysa oradan dört gün sildiğimizde on birden yirmi dokuza kadar bir on sekiz günde falan herhalde bitiyor bu program. Aynen. Yani hesaplamalar, matematiğimiz ne kadar iyi bilemedim şimdi. on sekiz günde bitiyor yani bu program. Şimdi coğrafya bir, coğrafya iki, coğrafya üç, her güne coğrafyayı koydum. Coğrafya tekrarlarım, genel tekrarlarım bittikten sonra bununla ilgili e, yine tekrar denemelere devam edeceğim. Aynı gün içinde zaten coğrafya tekrarlarıyla beraber deneme yapacağım. Coğrafya tekrarım bittikten sonra tarih tekrar, tekrarıma başlayacağım. Yani bu programa göre e, yirmi dokuz Mayıs'ta benim tamamıyla programım bitiyor. E, yirmi dokuz Mayıs'tan sonra e, şimdi coğrafya sekizi burada bitirmişim ama sekizde mi biter bilemiyorum. Bugün hoca sekizinci videoyu anlattı. on bire kadar gittiğini düşünürsek genel tekrarın yirmi üç Mayıs, yirmi üç Mayıs'tan sonra e, şey tarih videolarını da izlerim. Tarih videosu da genel tekrar olarak yirmi dört tane video var diye gözüküyor ama ben açıkçası e, şey yapmayı düşünüyorum. Aydın Yüce diye yazalım. Biraz daha inkılap, çağdaş e, ve Osmanlı'nın e, dağılma dönemine e, ağırlık vermek istiyorum. Çünkü en çok konular o taraftan çıkıyor. İnkılap bölümünden çok çıkıyor. E, İnönü Savaşları, Cumhuriyet'in dönemi, o dönemlerden çok fazla soru çıkıyor. Yine çünkü soru sayısı da az. Bildiğim kadarıyla hani kaç soru çıkıyordu? on soru muydu? Bir bakayım tekrar. Evet, on soru çıkıyor. on soru da hani bir tane soru Türk İslam'dan çıksa iki üç tane de Osmanlı'nın ilk iki üç tane bile fazla bence. iki tane de Osmanlı'nın ilk dönemleri için çıksa dağılma, Atatürk'ün hayatı, Birinci Dünya Savaşı, politik, iç ve dış politik, politik, sonra İkinci Dünya Savaşı var. Yumuşama ve küreselleşen dünya ile ilgili de çıkacak sorular var. Yani Yani her konu için birer soru ve yine tekrar kesinlikle inkılaplar için iki tane soru çıkar diye düşünüyorum. Cephelerle ilgili soru kesin çıkar, T B M dönemiyle çıkar, savaşla ilgili çıkar. Yani öyle düşününce her konuya aslında birer tane düşüyor ama e, daha çok yoğunlukta yine Cumhuriyet dönemi ve sonrası çıkar. E, öyle. Size de bu bilgi yani şey olsun, bir tavsiye olsun diye söyledim. Onun dışında şu an arattığım şeyler var. Evet, e, neyse. Bunun dışında sınavla ilgili daha ne söyleyebilirim? Başka konularımız var mıydı? Evet, mevzuat konusu vardı arkadaşlar. Mevzuatı da çalışayım diyorum. Çünkü hani e, efendim e, mevzuatla ilgili de yine Erdal Kesekler, oradan belki şey yaparım, e, dinlerim. Çünkü az video ve çok e, hızlı giden kimse ona aslında yoğunlaşmak istiyorum. bin yedi yüz otuz dokuz, iki yüz yirmi iki ve yedi bin beş yüz yirmi sekiz sanırım. O kanunları e, P D F'ini çıkardım. Onları okuyacağım çünkü videolardan çok uzun sürüyor. E, size de tavsiyem. Gerçekten videolar bayağı uzun sürüyor. Şimdi bir videolarına bakayım tekrar. E, nereden izlemiştim ben? Hmm. yedi iklimden izledim değil mi? Evet. Bülent Tanık'tan izledim. Çok uzun sürüyor. Gerçekten aşırı uzun sürüyor. Ee, onun yerindense bak mesela yedi bin beş yüz yirmi sekizi ben e, sadece şeyden bir günde iki günde bitirebiliyorum ama burada on altı video söylüyor. Şimdi on altı videoda gerçekten yarımşar saatten baksanıza, yani videolar çok da az süreli değiller. Onun yerine P D F çıkarıp okumak daha mantıklı. Zaten hani e, yoruma dayalı sorular çıkarsa siz de hani soru çözüm videolarını falan izleyin ama zaten ilk defa yapılan bir şey sınav bu bizim için. Daha önceden müfettişlere ya da öğretmenlik konusunda kendini yükseltenlere e, yapılıyordu. Bu eski çıkmış soruları belki çözersiniz. Ben onlara baktım az biraz. Oradan bir şeyler çöz, yani anlamaya çalıştım ama ya çok da zor sorular sormuyorlar açıkçası. Yani o konuyla ilgili ama bilmiyorum bize detaya inerler mi? E, ne kadar zorlarlar onu kestiremiyorum. Öyle. Başka size diyebileceğim şey, heh, e, şey için diyorduk değil mi? Ben şimdi Erdal Kesekler değil de diğer hocanın ismi neydi? Onu da Emrah mıydı? Emrah Vahap Özkaraca. Aynen. Şimdi bu hocayı ben e, şeyde de çok seviyordum. Çok güzel anlatıyor. Çok hoşuma gidiyor bunun anlatış tarzı. Buradan bakalım mevzuatla ilgili böyle anlatmış. Şimdi bu konuları dediğim gibi ilk öğretim kanunu falan onları şeyden çalışırım. Çünkü ilk öğretim iki yüz yirmi iki oluyor. bin yedi yüz otuz dokuzu geçelim. Bundan sonrası benim için önemli. Hangileriydi?
Heh, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası, yani otuz altıdan sonrası benim için önemli. Ben otuz altıdan sonrası için yetmiş üçe kadar hani ha pardon altmış yedi. altmış yedi, otuz üçe kadar otuz tane video ediyor. Yani belki izlerim, belki izlemem, hiç bilemiyorum. Yani sadece belki şey de yapabilirim. Bir tane video ders notunu da okuyabilirim. Bilemiyorum yani bu konu için. O kadar zaman verilir mi? Çünkü ben konuları bitirdikten bir ay bir sürem tek kalıyor. Bu bir ayda da sadece denemelerime yoğunlaşayım. Bu konuları da bitirebilir miyim bilemiyorum. Onu daha sonra düşüneceğim. Öyle arkadaşlar. Programım bu şekilde. Size de belki bir fikir olur diye paylaşmak istedim. Sorularınız varsa benimle paylaşırsınız daha sonra.